Arkadaşlar bu maç nasıl maç biliyor musunuz? Like'ınızı atıyorsunuz, arkanıza yaslanıyorsunuz, gerisini bana bırakıyorsunuz. Dünyanın en iyi oyuncusu da. Lan alo! Ben geldim kızlar, selamünaleyküm. Pis oynuyorum bu oyunu. Merhaba pusucu, merhaba. Oğlum o nasıl pusuydu lan? Bu nasıl dört vs bir lan?
Oh, she looking straight from the city.
Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma. <laughs>
Damağımı ısırdım.
Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma biz hoş geldiniz. Aa! Silah ver lan!
Tabii efendim.
Lan silah bile bulamıyorum. Aa tamam. Allah! Silah ver Allah'ın belası. Oğlum millet M dört buluyor. Nasıl yani ya? Lan bana da bir şey versene ya. Bana da ver bir şeyler. Ay satayım ya. Çok kötü başladık. Bak ne silah var. Ya M on altıyı ne yapayım birader? Aa. Oğlum bomboş lan buralar. Bu oyun beni sevmiyor ha. Ben sana söyleyeyim. Ne oluyor oğlum orada? Ne oluyor oğlum oralarda ya? Abi.
Hay anasını.
Ne bu lootlar ne ya? Damağımı ısırarak videoya başladım zaten. Allah kahretsin. Neyse devam ya.
Allah Allah, dert ettiğin şeye bak ya.
Arkadaşlar bakın bu videoda ne anlayacaksınız biliyor musunuz? Eğer elimde silah olursa neler neler yapabilirim.
Ee? Allah Allah.
Aynen.
Piramitte kaç hasar kasacağım? Yani kaç adam öldürebilir kapasiteye erişeceğim? Bunu test edeceğiz. Şimdi görürsünüz arkadaşlar, merak etmeyin.
Ya hadi biz.
Piramitte en önemli olan şeylerden bir tanesi de ortaya inebilmek arkadaşlar. Ortaya inerseniz her zaman avantaj sizde olur.
Allah Allah.
Mesela bakın ben ortaya iniyorum.
Aferin sana.
Yavaş inmek zorunda kaldım ama indim. Lan oğlum önüme geç düştü ya. Tamam ben, ben mükemmel bir oyuncuyum. Abi dünyanın en iyi oyuncusu da o. Dünyanın en iyi oyuncusu da o. Geçmiş olsun. Aa! Aa küçücük delikten aşağıya düştü. Bu nasıl delik? İçinde kayboldum. Şunları, paraları bir toparlayalım. Ama sadece U M P'de olmasın bende. Tamam mı? Sadece U M P'de olmasın bende. Oğlum o adam orada aşağı indi mi yoksa? İnmemiş. O bana çelme takacak. O adam bana çelme takacak. Ben eminim abi. Bana hep benim böyle şeyler başıma denk geliyor. O adam aşağı inmediyse kesin bana çelme takacak değil mi? Ben o yüzden şöyle gideyim. Aa niye vuramadım? Bir dakika buraya bir bahane üretmem lazım benim. Bir dakika buraya bir bahane üretmem lazım. Arkadaşlar Elgato'nun bağlantısı koptu.
Hay ananın.
Abi attığım bütün lootlar gitti mi ya? Ya ben niye cam basmadım ya?
Böyle çok basit oluyor bu.
Her neyse. Ya bir dakika bak arkadaşlar. Yani bu, bu evleri bilmeyen arkadaşlar varsa yoktur da. Hani ben Nimo T V'de yayın yapıyorum, siz de gelmiyorsunuz, izlemiyorsunuz ya. Ondan bahsedeyim. Ben yirmi dört saatlik rank yayını yaparken arkadaşlar, beni her yukarıda aşağıya atladığımda, yani aşağıya atladığımda demeyeyim de, her öldüğümde ya da süre bittiğinde beni buraya atıyordu ekip arkadaşlarımla birlikte. Ve biz de burada hiçbir şekilde araba bulup buradan gidemiyorduk. Hepimizin koşması gerekiyordu. Ve hemen ben de e, yukarıya Pochinki'ye doğru koşmaya başlayayım. Çünkü burada araba yok anasını satayım. Önemli bir gelişme olduğunda sizi tekrardan haberdar ederiz arkadaşlar. Biz sizi arayacağız. Beklemede kalın, hemen geliyorum.
Five minutes later.
Arkadaşlar bu arada iki sezondur maçlar acayip değişti. Şu anda sol üst tarafta yetmiş sekiz kişi var gözüküyor. Ama bunların yirmi beş tanesi falan bot. Geriye kalanlar gerçek. Zaten elli kişi falan kaldığında anlayacaksınız abi ne demek istediğimi. elli beş kişi, elli kişi, bilmem kaç kişi kaldığında oyun çok hızlı azalmadığını göreceksiniz. Ben bir araba bulayım. Oo, arabayı buldum bu arada.
İyi iyi iyi.
Oha, paraşütten inenler var lan, bir dakika dur dur. Oo, konuşmamız gereken konular var. Şimdi ben böyle iki üç tane ateş ettim de arkadaşlar. Burada amacım ne biliyor musunuz? Benim kendimi göstermek. Adam önümde. Aa, adam soldaki evde. O adamın beni görmemesi lazım. Benim vurduğum adamı vurmayın la. Benim vurduğum adamı vurmayın la. Şuradan pencereden bir vurabilirsem ben onu, ben onu bir vurayım. Ben onu bir vurayım. Hiçbir şeyim yok la. Allah. Ben ne yapıyorum ya? Tamam bak şimdi bak. Bak sen beni iyi izle, yukarıdaki adamı nasıl vuruyorum bak. <laughs> Kanka sen beni beklemeye devam et orada bu arada. Bekle şimdi sen.
Oğlum sakin ol lan.
Ya ne alakası ya abi, ne alakası?
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya en son?
Tamam. Tamam. Bunu da kabul. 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 Bahane olarak Alihan aşağıya açıklamaya şey yaz. Ee,
Arabası yoktu.
Bitti gitti. Devam. Bir tane maç çıkacak ya, bekleyin siz ya. Allah çarpsın, bir, bir, bir bekleyin ya.
Aynen aynen bu son.
Az önce ne demiştim? Piramidin en iyi yeri orta taraf arkadaşlar. O orta tarafa atlıyorsunuz. Orta tarafta lootunuz varsa lootunuzu atıyorsunuz. En tepeden bütün düşmanları tıkır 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 avlayabiliyorsunuz, tamam mı?
Okay.
Ee, bir dakika, sıkıntı. Orta, orta, orta. Tamam, tutturdum. Tamam, tamam, tamam. Deli, deliği tutturdum, deliği tutturdum. Nerede bak, birileri burada, birileri burada. Ay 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 ay.
Ay ananın.
Sorun oldu arkadaşlar. Yani sorun şurada başlıyor. Ben şey yapamadım. Neydi onun adı? Bir tanesine mermim yetti, diğerine mermim yetmedi. Yoksa gene mi beni buraya attı? Ee, videonun başında bahsettiğim bir şey vardı ya arkadaşlar. Ben ölsem de ölmesem de beni sadece buraya atıyor diye. Yani yorumlar bölümüne Allah için belirtir misiniz? Yani siz öldüğünüzde sizi oyunda nereye fırlatıyor? Lütfen bunu yazar mısınız? Ben artık buraya düşmekten sıkıldım. Canım sıkkın. Yeter yani, bu beni dipsiz kuyuya atıyorsun kanka. Yeter be artık ya. Yeter. Gerçekten ya. Sıktın. Hep aynı yer, aynı yer, aynı yer. Yani bu, bu başka bir yer kalmadı mı be? Hep aynı yere atıyor beni ve bir tane bile araba buraya vermiyor ya.
Biraz sakinleşelim abi.
Six hours later. Three weeks later. Many months later.
Allah'ım araba buldum. Sana şükürler olsun. Bir buggy, iki buggy, yukarıda üç. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Allah'ım. Çok sağ ol. Bu arada tüm İslam aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Allah tuttuğumuz bütün oruçları kabul etsin. Amin. Şimdi buraya gelenler olacaktır illaki. Tamam mı? Ben şimdi buraya bir gireceğim. Bir ben bir loot atayım. Ben adam akıllı bir loot atayım. Ben bu buggy ile Pochinki'nin içine gireceğim. Ama çıkamayacağım. Senaryoyu yazdım, oynuyorum. Geçmiş olsun. Tamam, burada arabamız var. Lamborghini çok kötü bu arada. Lamborghini çok kötü arkadaşlar. Sağ sollu iğrenç bir araba bu arada. Almaz olaydım. Neyse devam. Oo, bensiz fight olur mu ya? Ben geldim kızlar. Selamünaleyküm. Hoppa. Oo, pikler mikler havada uçuşuyor ya. Oğlum bir dakika, sen nereye gidiyorsun? Buraya gel. Oğlum seni arabada yakalamak istiyorum. Alo. Oğlum nerelere nerelere gitti la bu? Oğlum ben arkadaki adamı bıraktım da geldim buraya bak. Oğlum bu adamı... Oğlum ben bu bagiliği yakalamak için niye buraya kadar geldim ben?
Tamam, bu bir. Orada. Orada. Bir şeyim var mı benim? Yok. Bir tane daha bot geldi. Onu da aldık. Abi sen oradasın da. Yani neden yani, anladın mı? Bak, bak ben bak ben buradayım. Sen de oradasın. İşte T P P'nin saçmalığı arkadaşlar. Artık herkes oyunu öğrendi ya. Diyor ki bana ne diyor oğlum, ben niye rush atayım ki diyor. O adam benim üstüme rushlasın diyor. Ben niye rush atayım diyor. Aynısını ben de diyorum. Böyle mal gibi bekliyoruz arkadaşlar. Eskiden olsa zaten herkes mal gibi oynuyordu. Eskideki gibi değil artık oyun. Birazcık zorlaştı. Şimdi bak böyle yapıyorum. Bak, bak, bak adamın peek atacağı falan tutar şimdi bak. Böyle bot taklidi yapacağım. Bak hareket hareket falan yapıyor ya. Kanka kendine iyi bak. Kanka seninle uğraşılmaz. Sen hareket dahi etmiyorsun kanka. Sen bütün hareket duygularını mahvetmişsin sen. Senin belin tutulacak senin. Ha, orada kalmaya devam et. Bir ara görüşürüz. Yazık, gerçekten ağlayacağım artık. Gerçekten ağlayacağım. Adam hareket duygularını kaybetmiş arkadaşlar. Bir geçmiş olsunuzu alırız. Adamın önünde eğiliyorum kalkıyor, ona bile tepki yok yani, o derece. Sahura uyandı herhalde. Buradaki agalar nereye gitti ya? Agalar? Neredesiniz agalar? Sana bir şey söyleyeceğim. Üstüme kalıbımı basarım ki o adam hala aynı evde. Bomba atıyor kanka. O adam hala aynı evde. Tünü bile hareket ettirmeden beni bekliyor. Kalıbımı basarım. Tamam. Ee, bomba atamıyorum. Onu da çaldım. Ben çok pis oynuyorum bu oyunu. Ben bu oyunu çok pis oynuyorum. İğrenç oynuyorum bu arada. Oo, her binam dolu şu an. Şu an var ya, kafa trilyon yani şu an her tarafım dolu. Beni arıyorlar. Bir tanesinin aktif kalmasını bekliyorum. Bir tanesi boş kalmasını bekliyorum. Çatıda bir tanesi. Bir tanesi çatıda. Şöyle bir şey yapalım. Bende niye hala Scarlet var? Bu konuda herhangi bir fikrim yok arkadaşlar. Bende niye hala Scarlet var?
Agalarla dört vs bir atma challenge herhalde. Hmm. Sıkıntılardayız. Uy! Burası dört vs bir lan.
Helal olsun dayı.
Elinize sağlık. <laughs> Bizim gitti mi gitmedi mi bilmiyorum ama valla elinize kolunuza sağlık abi. Manyak fight'tı. Manyak fight'tı. Oğlum o nasıl pusuydu lan? Oğlum iki, iki tane iki tane baygın var. Bir tanesi yere yatıyor. Şey gibi oldu. Alihan onu tekrardan ekrana koy. Hani seç beğen al. Acaba hangisi gerçek? Hani Egoist Pati hayal mi gerçek mi videosu gibi düşün. Hangisinin gerçek olduğunu falan anlamaya çalışıyorum. Tamam, bunu da aldık. Bunu da çözdük. Abi bu bu güzel fight. Anladın mı? Herkes abi manyak oyun oynamaya başladığını zaten söylemiştik. Hani bu da yüzde yüz kanıtı olmuş gibi bir şey oldu. Herkesin eline koluna sağlık. Şunu ben şöyle bir yapalım. Ben şu test aracımı ben bir hoppada hoppada şöyle yapalım. Okey, hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim Osman. Bu dört vs bir için bir galp alabilir miyim arkadaşlar? Teşekkür ederim. Oha, burası dört mü? Oğlum ne alaka? Bir tane buggy sesi gelmedi mi? Ay sıçayım ama ya. Ay sıçayım ama ya. Bir gün ya bir Aa, bismillah. Oğlum aklıma bir şey geldi ya. Bak arkadaşlar, acaba o dört vs bir atarken sürekli yüzümde şu hareket var mıydı acaba? Şu ağız yalama hareketim. Bu. Falan. Bunu yapmış olabilirim bu arada. Ben de bir huy ya da tik. Bilmiyorum. İstemeden yapıyorum. Bir şeyle ilgilenirken ya da işte atıyorum böyle zorlu mücadelelerde sürekli böyle falan böyle
Sen
onu bütün videolarında da görüyorum abi. Oyunu çok ciddi oynamaya başladığımda oluyor onlar. Benim ciddi olduğum oradan... Ben aşağı ineyim abi. Ben aşağı ineyim abi. Siz pinklisiniz. Ben sizinle uğraşamam.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Tamam. Ben sana geçmiş olsun dedim mi? Geçmiş olsun. Tüh. Takım arkadaşım yok ki bana ateş etsin. Ya sen öyle orada mı pusuyorsun?
Heyecan yok.
Pusma Allah rızası için pusma ya. Yeter lan. Yeter anasını satayım ya. Ciğerim soldu pusuculardan. Hiç mutlu değilim. Hiç mutlu değilim. Hala çatıdasın değil mi? Aha farklı yere attı lan beni. Abi Ruins'e attı beni. Abi buraya atmadı. Abi oyun beni buraya işaretlediğim yere atmadı. Ruins'e attı beni. Oha şu an dünyanın en mutlu insanı benim. Abi ilk defa geldim buraya. Çok teşekkür ederim P U B G Mobile. Çok sağ ol. Şeref verdin, onurlandırdın. Sağ ol. Sen beni buraya attın da ben şimdi ilk defa geliyorum buraya. Evet sevinmiş olabilirim bir tık. Ama bu araba bulacağım anlamına gelmiyor. Sıkıntılar yaşayabilirim. Merhaba, silah var mı? Teşekkürler. Oo. M dört şart bu arada ya. Bu arada net. M dördü almam lazım. Scarlet bok gibi hasarı. Bak Scarlet'in hasarı bok gibi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tekrardan kesin Pochinki'nin içinde gene fight dönüyordur. Ben bir gideyim oraya. Ya da burada kaldırmada adam olabilir. Dur bakayım. Çünkü biliyorsunuz kaldırmada no birim. Kaldırmada no bir derken adam öldürme babında no birim. Hani kaldırma adam no bir, öldürme no bir, no beş. Anasının nikahıymış. Sen oradasın bu arada. Merhaba. Merhaba. Merhaba pusucu, merhaba. Tamam, bunu aldık. Emirhan teşekkürler bu arada. Hey, tertemiz sağlam. Maşallah maşallah maşallah. Allah arttırsın. Dur bakayım tepedeki loot'u da alalım abi. Hop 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 hop. Oğlum buraya gelenler olur mu lan yine? Oğlum inşallah lan. Oğlum inşallah lan. Ben buraya, ben buraya var ya, yemin ediyorum bir tane barikat açsam ve bütün gelenlerin killerini böyle böyle toparlasam köşeye dönerim. Zengin oldum ne? Zengin oldum ne alaka? Arkadaşlar bu arada şu videoları çekerken ne kadar zorlanıyoruz. Bir like'ınızı esirgemeyin. Çok teşekkür ediyorum like'ınız için. Çok sağ olun. Geldim geldim. Geldim. Bu motor beni öldürtmezse geldim. Öldüm ben. Öldüm. Aa beş katlı da. beş ne ya? üç. Birazcık para biriktireyim geleyim. Oğlum bu var ya dört yüz dört ağır pusucu. Abi lütfen dikkat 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 pusucusu. Gel bakayım bir.
Ne yapıyorsun lan sen? La deli! Sen nereye kaçıyorsun? Aa çıldırmış. Aa fıttırmış. Vallahi fıttırmış. Şurada bir loot vardı, ona bakayım. Burada yine üç motor var. Tamam, ben oradan bir tane bug'im vardı arka tarafta. Kaldırmaya gidiyorlar. Kaldırmaya gidiyorlar. En iyi kaldıran benim. Ben geliyorum. Dur bekle. Tepeye araba geldi. Arkamda buggy geliyor. Bu nasıl ölüm lan? Lan biz ben oynamıyorum. Vallahi oynamıyorum. Ya. Lan bu nasıl ölüm ya? Oğlum elimin içi terledi ya. Avucuma iz çıktı ya. Lan böyle bir ölüm olabilir. Bu... Ben vallahi gidiyorum. Ben uğraşamayacağım daha fazla. Bu videoda ne kadar zorluklar altında öyle kolay olmadan video çekmemizi e, göstermiş olduk gibi bir şey oldu. Evet, teşekkür ediyorum bu arada, çok sağ olun. Demek ki neymiş? Ligimizi birazcık düşürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ne kadar elmas da olsak altı K D'li adamlar geliyor artık. Yani P U B G Mobile artık herkesin bildiği oyun haline geldi. Bizim de ligimizi düşürüp öyle adam vurmamız gerekiyor. Yoksa ba- başka bunun oluru artık yok. Platin, platin ideal. Platin güzeldir. Ben bir şimdi ben bir platine ineyim. Yarın size otuz beş killi, kırk beş killi, seksen iki killi bir sürü video çıkartıp gelirim karşınıza. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok cici bakın. Bay bay.